Eşref Tek değil mi o? Ne işi var burada ya?
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Birini arıyorum. Arif adı.
Bela bunlar yeğenim. Hiç bulaşma.
Sen bela görmemişsin.
Arka köşedeki ilk dükkan.
Eyvallah.
Çürükleri ayırsınlar.
Malın yarısı çürük gelmiş abi.
Bak sen. Eşref Tek değil mi lan o?
O abi.
Eceline susamış. O yukarıdan makineyi getir. Çocukları da toparla.
Tamam abi.
Toplanın lan! Mevzu var!
Mevzu varmış, Arif abi çağırdı. Gelin lan.
Arif.
Evet.
Eşref ben. Abini ben öldürdüm.
Biliyorum. Anladığım kadarıyla da eceline susadın ki ayağıma kadar geldin.
Böyle mütevazi bir iş yapan adam için oldukça iddialı laflar bunlar.
Beni çok büyük bir zahmetten kurtardın.
Seni öldürmeye gelmedim buraya Arif. Sormak istediğim şeyler var sana.
Bana bakın lan. Zaten stres kontrolüm zayıf bu aralar. Bir ölüm yaralı daha olmasın. Sıkarım ha. İndir.
Uzatacak mısın?
Gebertin lan şunları! Lan! Ne duruyorsunuz?
Arif. Bak yeterince tatsızlık çıktı. Uzatma. Gel bizimle hadi.
Allah belanızı versin.
Korkak herifler!
Alın lan! Bir şey gören duyan var mı?
Yok abi.
Arayın ambulansı. Biri yanlışlıkla kendini vurmuş.
Yürü. Geç içeri.
Tanıyor musun lan bu kızı?
Bırakın lan beni.
Buraya bak buraya. Hatırladın mı bu kızı?
Oyuncu mu o?
Şoka mı girdin lan?
Abin kimlerle iş tutuyor lan senin? Konuş!
Tanımıyorum dedim.
Konuş lan! Konuş! Konuş! Konuş!
Eşref tamam. Buradan bir şey çıkmayacak.
Alın Eşref abinizin ceketini. Meseleye gelelim.
Mesele belli dayı. Benim bir sevkiyatım var. Ama bir türlü bana ulaşmıyor.
Raconda kadın kaçırmak var mı lan? Sen ne ara bu kadar haysiyetsiz oldun?
Haşa. Kadını ben kaçırmadım, Irmak'a diyorsan. O kendi geldi.
Ha. Gürdal?
Ha. Onda küçük bir dahlimiz oldu. Ama sen de gittin bizim hurdacıyı harcadın. Dua et Gürdal'ın kellesi yerinde. Haksız mıyım ağalar?
Sonuna kadar haklısın Kadir. Vallahi az bile yapıldı.
Şimdi Eşref kardeş, söyle bakalım. Malım nerede?
Parasını bile vermediğin mal mı Kadir?
Senin için küçük bir ceza kestim. Ne olmuş?
Kimsin lan bana ceza kesiyorsun?
Sakin olun. Buraya konuşmaya geldik. Herkes sakin olsun. Eşref, sen de sakin ol evlat. Oturun.
Nerede bu millet? Aç. Lan! Ne oldu burada? Ne oldu lan size? Ne oluyor burada?
Birileri geldi. Ruslar. Bu mallar bizim dedi. Her şeyi alıp gittiler. Hiçbir şey yapamadık abi.
Ulan o mallar Eşref'indi be.
Malı sana bir şartla veririm.
Neymiş?
Benim sokağımda satamazsın. Söz ver getireyim malını.
Sen benimle pazarlık edecek durumda değilsin Eşref.
O zaman mal yok Kadir.
O zaman Gürdal kardeşine yazık olur. Irmak Hanım'a da.
Bak benimle yol yürüyen herkes ölüme eyvallah etmiştir. Ben o malı burada sattırmam. Sokaklara inen uyuşturucuyu Eşref Tek getirdi dedirtmem lan.
Ben diyeceğimi dedim. Tamam mı Eşref? Bu seferlik senin gönlün olsun. Herkesin içinde söz veriyorum. Malı burada satmayacağım. Dost, düşman herkes şahit olsun.
Senin ipinle kuyuya inilmez Kadir.
Herkesin içindeyiz. Kadir babanın lafına itimat etmiyor musun?
Ne babası lan? Sen kimsin, babalık kim oğlum?
Şşş. Evimdesin Eşref. Düzgün konuş. Burada misafirimsin. Tatsızlık çıksın istemiyorum.
Yeter. Anlaşma anlaşmadır. Eşref malını getirecek. Sen buralarda satmayacaksın. Eşref'in arkadaşlarını da serbest bırakacaksın. Herkes şahit mi? Söz bitmiş, racon kesilmiştir. Bundan sonra racona uymayanın cezasını alemde keseriz.
Hoş geldiniz beyler. Özlemiştim sizi. Biraz bekleyeceksiniz. Kadir Baba'dan telefon gelince bırakacağız ikisini de.
Bak ya, hala Kadir Baba diyor.
Ne diyem? Mahmut mu diyem?
Kancık de.
Evet, gözünüz aydın, çıkıyorsunuz.
Hayırdır?
Eşref, Kadir Baba'nın mallarını veriyor.
Eşref. Uyuşturucu veriyor Kadir'e.
Aynen öyle. Sizin yetim Eşref artık alemde kurye Eşref olacak. Hadi uzat şu ellerini de çözelim.
Çöz çöz.
Abi.
İmkanı var mı?
Sakin, sakin.
Ne oluyor içeride?
Gidin bakın bakayım lan ne oluyor içeride.
La oğlum Kenan. Bak bizimle oyun oynamaya falan kalkma.
Oyun falan yok Müslümcüğüm. Çocuk muyuz biz? Sakin.
Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi?
Sikerim böyle işi.
Yalçın bize gel.
Mustafa sol! Vedat sağ!
Lan ben size Eşref'i yedirir miyim? Yürü yürü. Irmak, aferin kız, tabancayı bayağı geliştirmişsin ha. Kimle çalıştın?
Müslüm.
Kel olan mı?
Güldal!
Hadi abi oyalanma yürü.
Tu Allah senin belanı vermesin be.
Ben de çık çık ben de.
Kafasına sıkayım senin.
Müslüm iyi misin? İyi misin?
Yok bir şey yok yok yok. Bakayım sıyırmış sıyırmış yok bir şey.
Kız ne yaptın?
Yok tamam tamam sıyırdı sıyırdı.
Tamam ben de sıyrık dedim zaten.
Ulan iyi ki bir iyi silah kullanıyorsun dedim uşağım ya. Kalktın uşağı vurdun.
Senin yüzünden sana bakıyordum.
Git konuşma. Müslüm. Öleceksin mi? Ölmezsin değil mi ha? Kedi götünü görmüş yara sarmış. Aa, bir şey diyeceğim. Eşref'i ara Eşref'i. Biz kurtulduk bilsin malları vermesin. Ya da ver bana ver. Benim sesimi duymazsa inanmaz o.
Alo.
Eşref. Biz kurtulduk oğlum. Sakın verme Kadir'e malları tamam mı?
Tamam.
Bak bakayım bana.
Ha.
Gel bırak telefonu gel.
Aa, İyi miyim?
Mallar tamam baba.
Yükleyin.
Ara hadi adamlarını. Bıraksınlar Gürdal'ı.
Acelesi yok. Bir alalım da malları.
Gürdallar çıkmış.
Allah Allah. Ben daha talimat vermemiştim.
Gürdal'ı bilirsin. Tez canlıdır biraz. Acelecidir.
Neyse. Ben alacağımı aldım. Yalnız hazır burada yapayalnızken seni öldürmemek de aşırı zor geliyor bana.
Hı.
Şimdi kafana sıkmak vardı ama...
Eğer öyle bir şey yapmak istiyorsan hemen yap. Pek vaktin yok.
Neye?
Polislere.
Polisi mi aradın lan?
Kendimi ihbar ettim.
Senin Allah belanı versin. Bırakın lan malları, çıkıyoruz. Bunu da malların yanına kilitleyin. Hemen hemen hemen. Acele edin lan.
Kardeşim olduğunu nereden biliyordun? Tanıyor muydun onu?
İçeride adamımız vardı. O tarif etti. Üstünü, başını, uzun saçları varmış. Siyah etek, mavi bluz.
Şerefsiz yalan söylemiş, uydurmuş her şeyi. Eşref haklıymış.
Kapıldım gidiyorum, bahtımın rüzgarına. Ey ufuklar diyorum, yolculuk var yarına. Kapıldım gidiyorum, bahtımın rüzgarına.
Nisan,
Eşref sen haklıymışsın, adam yalan söylemiş.
bunların hiçbir önemi yok artık. Sen haklıydın. Benim yerim hapishane.
Ne?
Ayrılık görünmüşken yar tutmuyor elimden. Misafirim bugün ben, gurbet akşamlarına. Ayrılık görünmüşken.
Heh, gel senden bir şey isteyeceğim.
Biri geliyor.
Ne?
Biri geliyor, Eşref olabilir.
Ne diyorsun sen?
Eşref. Sen saklan. Ben halledeceğim.
Dikkatli ol, dikkatli ol.
Tamam, tamam, tamam.
Ben de seni arıyordum.
İnşallah ölmüşsündür.
Dikkat et dedim. Eşref'i hafife alma dedim.
Takip mi ettirmiş?
Evet.
Gördüm seni. Allah kahretsin. Bak seni gördüyse her şey biter.
Görmedi ama bunun bir önemi yok. Beni gören adam ellerinde Seda. Hemen birkaç kişiyi gönder Eşref'in peşine takılsınlar. Bak o adamı ölü ya da diri hemen almamız lazım.
Kimin lan bu? Hı?
Hadi.
Seninle daha işim bitmedi. Ölmeyeceksin. Bana bunun sahibini söyleyeceksin.